Hepsini biz tanzim ettik. İşte o efsane komutan Osman Yumakoğlu Paşa da diyor ki peşmergelere tahsis ettiğimiz, bizim yaptırdığımız e, karakollardan P K K'lılar bizi kurşunluyor. Bana bu bilgi gelince verdiğim talimatı yok edin. Yani ve bunu herkes gördü, herkes kulağında da gözünde de görme şansını buldu.
Evet. Ne yazık ki yani şimdi elimde gene bir kitap var. Bakın Apo mu Barzani mi diyor.
Ya.
Yani şimdi Barzani'yi bize yıllarca hep dost gösterdiler. Yıllarca hep böyle işte Türk'ün arkadaşı, kardeşi, aynı coğrafyayı paylaşmış Mezopotamya kültürünün bir parçası gösterdi. Esas hiç öyle değildi Sayın Okyar. Siz de katılıyorsunuz kesin bu görüşüme. Barzani'nin e, ailesi işte Mustafa Barzani, Molla Mustafa Barzani filan.
Molla Mustafa Barzani.
Bunlar hep Türk düşmanı olan, Türkiye'ye karşı bir eylem yapan insanlardı.
Hemen orada tarih araştırmacısı Gökhan Balcı var. Genel, Genelkurmay arşivlerinde araştırma yaptığında işte Askeri Tarih ve Stratejik Etüt Başkanlığı da arşivinde yapıyor. Mesut Barzani'nin babası Molla Mustafa Barzani ve amcası Berzan Şeyhi Abdüsselam'ın Rusların desteğiyle Ermenileri kışkırtıp işte ülkemizde birçok kanın, Türk insanının mağdur olmasının sebebi oldu. Kalkıştı Ruslar adına, Ruslar için. Ha bir de tarih sahnesinde hep biliyoruz. İhaneti, ha bu insanlar asla insan deme lütfunu bile bırakın kırmızı pasaportu, bu ünvanı bile hak etmeyen grup. Bunlar güçten anlar. Bunlara gücü göstermediğiniz müddetçe şımarmalarını. Bir de ihanet edenler hep ihanet ediyor.
Evet.
Bakınız ülkemizde dünya kadar aflar çıkartılıyor. Bilhassa hırsızlık vakalarıyla ilgili, yani adi suçların dışında, e, yani kader mahkumu dediğimiz konuların dışındakilerin hepsi oho da ilk bir haftasında tekrar geri dönüyor. Bu ailede, Talabani ailesi de o da aynı. Bunlar ihaneti bizim ülkemizde insan, kendi insanlarına birinci defada o insanlar yok oluyor. Onlar perişan, onlar anaları ağlıyor. Sonra da içinde, yakınında kim ne bulunmuşlarsa onu. Bakın Anadolu'ya kimse ihanet etmemeli. İkinci Dünya, şimdi hep anlatırız. beş yüz, beş yüz yıl, beş yüz yıl önce İspanya'da işte zulmüne muhatap olan Yahudiler ülkemize gelmiş. Ülkemiz bütün kaynaklarımızı tahsis etmiş.
Onlara kucak açmışız.
İşte daha İkinci Dünya Harbi'nde yine Zora düşen Yahudiler bizim ülkemizde. Ki mesela benim işletme, İktisadi Ticaret mezunu Sultanahmet. Benim ilk hocam, hocam e, kayınpederi bir işte Yahudi profesördü. O iki dünya harbinde ülkemize sığınmak mecburiyetinde kalan. Peki Saddam'ın zulmünden beş yüz bin kişi kaçtığında nereye sığındı?
E, doksanda filan
Bulgaristan, Jivkov zulmünden kaçanlar nereye sığındı? Hepsi geldiler. Bu coğrafya herkesi kucaklamış.
herkes.
Herkese ekmek var, herkese hürriyet var, herkese mutluluk var. Ama biz bu coğrafyanın üzerinde çok önemli kaynaklar olduğu için birileri de boş bırakmıyor. Çoğu defa, affedersin, amiyanesi de gaz yiyen, çoğu defa böyle e, ihaneti, tescilli olanların tekrar tekrar ihanetlerini sergilediği, ha, yöneticilerin de gaflet ettiğinde asla üzerinde oturma şansı kalmadığı, güçsüzlerin bu coğrafyada hayat bulması mümkün değil.
Evet.
Ha, bizim ülkemiz güçlü, kaynaklarıyla güçlü. Bakın en fazla bizim ülkemizde milli eğitim de oynarlar. Neden? Her defası seçim şeyleri değişir, üniversiteye girmeler değişir, okullara girmeler değişir.
Mevzuat sürekli değişiyor.
Niye? Gençleri meşgul etmeliler. Gençler, çünkü Avrupa yaşlandı, kocadı. Türkiye ise dinamik. Dolayısıyla ihaneti belli adamlar ihanet etmeye devam edeceklerdir. Bunlara gücü göstermediğimiz müddetçe ha, P K K için Irak'a girmekten ziyade Barzani'yi budamak için girmeliyiz.
Evet, burada araya girmek istiyorum. E, emekli Orgeneral Hurşit Tolan'a sordum. E, telefonda Hurşit Tolan e, Musul Habursı'nın kapısının bir önce kapatılmasını söyledi. Şimdi bir Hurşit Tolan'ın kısa telefon bağlantısını izleyelim, tekrar sohbete devam edelim.
Bu olay, e, bu son derece üzücü olay meydana geldikten sonra bilen bilmeyen herkes e, aklınca bir takım şeyler üretmeye başladılar ve şunun hesabını sormaya başladılar. E, bilmedikleri için tabii, ilgilenmedikleri için, araştırmadıkları için. Peki biz böyle zayiat veriyoruz da e, teröristler neden zayiat vermiyor gibi e, saçma sapan sualler sordular. Onun da hemen cevabını vereyim.
Evet.
Bu olaydaki otuz iki Genelkurmay Başkanlığı'nın resmen açıkladığı terörist, ölü ele geçirilen terörist dışında şu kadarını biliyorum, eğer Genelkurmay'ın sitesine girmiş olsalardı şunu bulacaklardı. Bu konuda fikir üreten, e, soru soran birileri şunu bulurlardı. Ağustos başından Ekim on beşe kadar elli yedisi ölü, altmış altı teröristin ele geçirildiğini.
Keza yol aramalarıyla kendiliğinden teslim olan elli dört teröristin e, ele geçmiş olduğunu ve yine e, teröristle işbirliği içinde olan doksan beş kişinin de e, gözaltına alındığını ya da tutuklandığını öğrenirlerdi. Ama bunların hiçbirini bilmeden sadece e, tamam üzülmek, üzülmek e, hepimiz üzülüyoruz. Üzülmek doğal. Ancak araştırmadan, bilmeden, hani e, rahmetli Mumcu'nun sözüyle bilgisiz fikir üretenler için bu ifadeyi kullanıyorum.
Evet.
E, bir de terörle teröristi hala ayırt edemeyenler lütfen bu konuda hiçbir şey söylemesinler. Terör başka olaydır. Teröristle mücadele ayrı bir konudur. Teröristle mücadele, terörle mücadelenin içerisinde yer alan güvenlik kuvvetlerinin eline silah almış e, kişilerle olan mücadelesidir ki bunu silahlı kuvvetler, e, devletin emniyet güçleri yani polis teşkilatı, jandarma teşkilatı ile korucular yürütmektedir. Ama terörle mücadele devletin görevidir. Devlet bunu tüm kurum ve kuruluşlarıyla yapar. Tüm kurum ve kuruluşlarıyla. Sadece bunu askere git, bölgede teröristi bul, etkisiz kıl. Peki bunun sosyolojik boyutu, bunun ekonomik boyutu, bunun psikolojik boyutu, bunun siyasi boyutu ne olacak? İşte bunları devlet hallediyor.
Evet, Hurşit Tolon'u dinledik. Değerli komutanım diyor ki Musul, e, Kuzey Irak'a giden Habur sınır kapısı onların nefesidir. Bu nefesini kısmamız gerekiyor diyor. Şu ana kadar böyle bir şey yok. Şimdi elektrik bizden gidiyor. Un bizden gidiyor. Pirinç bizden gidiyor. Sigara bizden gidiyor. İbrahim Tatlıses'in kasetleri bizden gidiyor. Kolalar bizden gidiyor. Çikolatalar bizden gidiyor. Her şey bizden gidiyor. Büyük bir e, bilmiyorum yani bu bir iddiadır. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum. Büyük bir e, uyuşturucu kaçakçılığı olduğu söyleniyor burada. İşte arenada geçen gün izledik. Uğur Dündar o gün telefon açtım Uğur Dündar'a, o gün programı varmış. E, bir terör örgütünün uyuşturucu kaçakçılığını görüntüledi Haydarpaşa Limanı'nda. Her şey bizden gidiyor. Gidiyor da hiçbir adım da atılmıyor Aslan Bey. Yani
Habur derhal ve geciktirilmeden kapatılmalı. Çünkü bunların haydutluğu da, kaynakları da, hareket alanları da yalnızca P K K'dan bahsetmiyorum. Yani bize, bizim ülkemize düşmanlık besleyen o bölgenin bütün yöneticilerini kastediyorum. Şimdi Ovaköy sınır kapısı var. Hemen Telafer'in başında. Telafer bin yıllık Türk yurdu. Türkiye'de Telafer bombalanırken tabii Türklerin yaşadığı.
Türkmenlerin yoğun yaşadığı
Biraz da Türk diyorum, Türkmen demiyorum. E, mesela bizim ülkemizde Telafer bombalanırken e, ki Irak'taki en önemli millet olarak bizim en çok tepki vermemiz gerekendi.